Artık hep elektrikli otomobil kullanmaktan biraz sıkılmıştık. Güzel haberler de var. Birçok marka elektrikli otomobil projesini Cupra modunda gerçekten böyle hani deriz ya masa gibi oluyor. Neler değişiyor? Direksiyon hissi de değişiyor mesela. Daha böyle keskin bir direksiyona bürünüyor. Hayatım Otomobil'den herkese merhaba. Karşınızda Cupra Formentor. Çok sevdiğim bir otomobil çünkü artık hep elektrikli otomobil kullanmaktan biraz sıkılmıştık. Biraz böyle egzoz sesine, gerçi biraz hoparlör de olsa ihtiyacımız vardı. Gerçekten arkada dört egzoz var ve dördü de çalışıyor. Bu en azından artık özlediğimiz özelliklerden biri olmaya başladı. Formentor'a gelmeden şu abone işini bir halledelim. altmış bini geçtik sayenizde. Biraz daha desteğe ihtiyacınız var. Bizi arkadaşlarınıza önerin. Hatta daha önce bizi abone olup takip etmediyseniz abone olursanız sevinirim. Cupra'nın ilk gerçek modeli. Çünkü diğerleri daha önce Seat'tan alınıyordu. Seat'ın başka modellerini Cupra haline getiriyordu. Cupra aynı D S gibi Seat'ın artık farklı bir markası, sportif bir versiyonu, hatta sportif bir markası haline geldi. Bağımsızlığını ilan etti ve çok güzel otomobil üretmeye başladı. Bu ilk, ondan sonra elektrikli birkaç tane daha versiyonu çıktı Cupra'nın. Seat'tan bağımsız. Bunlar da yavaş yavaş Türkiye pazarında satılacak. Ben Cupra'nın bu logosunu çok seviyorum. İki tane C iç içe geçmiş vaziyette ve panjur da yerini alıyor. Panjur oldukça agresif ve sportif görünüyor. Aynı şekilde aşağıda da oldukça geniş bir hava girişi olan panjur mevcut. Altıgen ızgarasına baktığımızda biraz Seat'ı andırmıyor değil. Farlar da aynı şekilde Seat'tan gelme olsa da otomobil safkan bir Cupra. Gerçi bu Cupra Formentor'da kullanılan iki litrelik motor aslında Audi, Seat, Volkswagen gibi kardeş markalarda kullanılıyor. Hatta Audi S üç ile aynı performansa sahip. Aynı motor Volkswagen grubunda farklı güçlerle çıkıyor. Daha üst güçlü olan da var, daha alt güçlü olan da var. Onun için bu motoru bildiğimiz, tanıdığımız motor olarak değerlendirebiliriz. Bu versiyon V Z diye geçiyor. V Z'de Veloz'dan geliyor. Veloz hızlı demek. Yani onun kısaltmasını kullanmışlar arkada. Dediğim gibi sevdiğim model. Bakışları çok güzel. Aslında bir S U V ama hani bu araziye çıkmak için yapılmış bir S U V değil. Tamamen spor amaçlı bir S U V. Hızlı babaların seveceği bir otomobil diyebiliriz. Arka koltuğu yüksek ama yere yakın. Otomobile yandan baktığımızda gerçekten mermi gibi duruyor. Kat yerleri çok hoşuma gitti. Özellikle yanda böyle arkaya doğru giden kat çizgileri çok hoş görünüyor. Arkada ise daha sade bir tasarım var demek isterdim ama egzozlar bunu bozuyor. Gerçekten dört tane egzoz çıkışı bu otomobile çok şey katıyor. Arka tamponun altında difüzör şeklinde ve bu da sportifliği devam ettiriyor. Bu otomobilin dışını çok sevdim. İçinde de anlatacaklarım var. Daha önce de çalıştığım bir dergide bunun testini yazmıştım. O yüzden tanıdık bir otomobil. Gerçi bize daha yenisi geldi. O zamanlarki zannedersem araç testten kalkmış. Onun için çok az kilometrede olan versiyonu geldi. Hala otomobilin içi yepyeni kokuyor. Bu kokuyu size anlatmak isterdim ama kelimeler yetmez. Hadi videoyu beğendiysen ben arabayı biniyorum. Onun için beğen de hadi gidelim.
Cupra Formentor'un içinde en sevdiğim yer burası. Sürüş modu, konfor, sport, Cupra ve kendinize göre ayarladığınız bir yer. Ayrıca offroad modu var. Cupra modunu alınca ses duydunuz mu? Şimdi buradan çıkana kadar biz yine sessiz sakin gidelim. Gerçi sesi dışarıdan duymuyorlar. Dışarıdan anlatırken söylemiştim ya, egzozlar dördü birden çalışıyor ama sessiz bir egzoz var. Fakat size bunu içeriye çok güzel böyle veriyorlar. O beygir gücünü size hissettiriyorlar. Bu da güzel bir özellik. Bunu daha önce farklı markalarda görmüş. Mesela Ford Focus S T'de falan bunu görmüştük. Bu çokça kullanılan bir şey. Yadırganacak bir şey değil. Çünkü emisyon değerlerinden ötürü artık markalar otomobillerinin egzozlarını çok fazla böyle modifiye edemiyorlar. Ama size de bu hissi yaşatmak istiyorlar. O yüzden de bu ses bence güzel bir şey. Burada göstergede sportif ayarlar var. İsterseniz iki tane klasik kadran yapabiliyorsunuz. İsterseniz sadece dijital yapabiliyorsunuz. Benim en sevdiğim bu devir göstergesi. İçinde hız olanı ben bayağı seviyorum. Hoş görünüyor. Aynı zamanda size gücünüzü ve torkunuzu da gösteriyor. O da güzel bir özellik. Bu gösterge setinde istediğiniz gibi ayar yapabiliyorsunuz. Mesela ben göstergenin bana göre sağ tarafına G'yi de koydum. Şu an işte mesela gaza basınca işte arkaya doğru G'yi, frene basınca öne doğru G'yi görebiliyorsunuz. Otomobilin içinde bu gri yerler fırçalanmış gri diye geçiyor. Bunu birkaç otomobilde daha görmüştük. Ama onun dışında ekstra bir gri daha var. Siyahlar var. Ondan sonra tabii ki bakır rengi var. Bu bakır rengi Cupra'nın artık kendi rengi oldu. Dışına da bakır rengi logo kullanılıyordu. Ve bakır rengi detaylar vardı. İçeride de bolca bakır rengini görüyoruz. Hatta dikişlerde bile bakır rengini görmek mümkün. Direksiyon sistemini gerçekten ben Cupra'nın çok sevdim. Bana S üçün direksiyonunu hatırlattı. Zaten bu otomobilde birçok şey S üçü hatırlatıyor. Direksiyon da aynı şekilde S üçü hatırlattı. Zannedersem o da ortak kullanılan malzemelerden bir tanesi. Aynı şekilde vites de, buradaki far ünitesi de S üçü direkt hatırlatıyor. Hatta artık Volkswagen grubundaki birçok otomobil bu vites seçeneğine geçti. Bu da artık hayatımıza girdi. El freni yanında yokuş kalkış destek sisteminin butonunu görüyoruz. Bu butonu ben kullanmıyordum fakat otomobil geriye çok kayıyor mesela yokuşlarda. O yüzden sol ayağımı frene koyup sağ ayakla gaz yapmaktansa burada bunu kullanmayı tercih ettim. Yani mesela şu an yokuş aşağı, onun için sorun değil ama yokuş yukarıda gerçekten geriye kayıyor. Bunu böyle tuttuğunuzda şu an yokuştan aşağı da kaymıyor. Çünkü siz gaza basana kadar fren basılı kalıyor. Cupra Formentor Türkiye'de üç farklı motorla satılıyor. Biz serinin en güçlü versiyonunu kullanıyoruz. Aynı zamanda en donanımlı versiyonu kullanıyoruz. bir dört hibrit versiyonu var. Bir de bir beş versiyonu var. Bunlar da güzel motorlar. Mesela daha önce ben bir dört hibriti kullanmıştım. Oldukça verimli bir motordu. O da sportif özellikler sunuyordu. Ama tabii iki litrelik motor kadar değil. Dediğim gibi artık motorlar azalıyor. Bunu S üçü kullanırken de Anlatmıştım. O zaman da söylemiştim. Bu motorların kıymetini bilmemiz gerekiyor. Artık bunlar yavaş yavaş azalıyor. Çünkü hem emisyon değerleri hem tüketim değerleri artık dünyada çokça konuşulan şey oldu. Herkes ya hibrite ya elektrikliye dönmeye çalışıyor. Güzel haberler de var. Birçok marka elektrikli otomobil projesini tarihini ileriye almaya başladı. Ben şöyle düşünüyorum. Elektrikli otomobiller aslında hidrojen yakıtlı otomobillerin bir yandan demosu gibi. Onlar çıktığında zannedersem elektrikli çok fazla konuşmuyor olacağız. En son Almanya Essen Motor Show'a gittiğimde orada birkaç arkadaşımla konuşmuştum. Elektrikli otomobillerin artık tüketiciler tarafından geri verildiğini, Almanya'da bile insanların şarj sorunu yaşadığını söylemişlerdi. Yani bence hani bütün dünya elektrikliye geçse zaten dünyada elektrik kalmaz. O yüzden de hani bu geçiş süreci biraz böyle sancılı olacak. Ama tabii ki ben hani elektrikli otomobile karşı mıyım? Değilim. İçten yanmalı motorları daha çok seviyorum. Bunu da birkaç kere söylemiştim. Birkaç kere söylediğim şeylerden biri de bizi izlemeye değer buldunuz. Teşekkürler. Ama beğenip bir yorum yaparsanız da sevinirim. Abone olmalıysanız da abone olursanız çok mutlu olurum. Koltuklar tam bir spor otomobil koltuğu. Başlık ayarı yok. Sürücü koltuğunda üç hafızalı elektrikli koltuk var. Bel destek ayarı var. Bunu ben çok fazla kullanmıyorum ama elektrikli hafızalı koltukları seviyorum. Belki otomobili birkaç kişi kullanıyorsanız bence olmazsa olmazlardan biri. Aynı cömertliği sağ koltukta göstermemişler. Elektrikli koltuk özelliği yok. Arka koltuklarda baş mesafesi bir S U V için bence yeterli. Hani ama sportif bir S U V için yüksek diyebiliriz. Aynı şekilde diz mesafesi de oldukça yerinde. Bu otomobil çok konfor odaklı olmadığı için mesela süspansiyonu sert. Hatta bunu ayarlarına daha sert hale getirebiliyorsunuz. Mesela sürüş modlarında da sizin seçtiğiniz moda göre süspansiyonu da ayarlıyor. Bu da güzel bir özellik. Mesela Cupra modunda gerçekten böyle hani deriz ya masa gibi oluyor. O şekilde bir süspansiyona sahip oluyor. Gürültülü çalışıyor ama çalışsın, hakkını veriyor. Baktığınızda otomobile hani Cupra modunu al, pistte yarış o modda, yani roll cage'ini yap, pistte yarış denilen otomobillerden bir tanesi olabilir. Yani gerçekten ben e, performansını ve sürüş hissini çok beğendim. Hele ki direksiyon, yani sadece e, direksiyonun çapı veya tutma yerleri değil, hissiyat da çok iyi. Biz şöyle diyoruz, söz dinleyen bir otomobil. Otomobilin gösterge paneli dediğim gibi dijital ve çok fazla seçenek var. Burada on nokta yirmi beş inçlik bir gösterge paneli kullanılmış. Ortada kullanılan bu multimedya ekranı ise on iki inç büyüklüğünde gerçekten iri bir ekran kullanılmış. Bu da e, otomobili daha farklı gösteriyor. Ama birçok şeyi bu ekran üzerinden yaptığınız için bu kadar büyük olması bence güzel. Evet, multimedya ekranı üzerinden birçok detayı buradan kullanabiliyorsunuz. Mesela navigasyon ekranı çok güzel çalışıyor. Onun dışında mesela şuradan tekrardan e, müzik sistemi, ondan sonra diğer telefon bağlantısı, her şeyi buradan çok rahat yapabiliyorsunuz. Böyle kaydırarak. Mesela klima butonunu buraya koymuşlar. Ama sadece ısı ayarı yapabiliyorsunuz. Onun için buradan açıp kapatmanız gerekiyor göstergeden. O biraz böyle kafa karıştırıcı. Hele ki hani yolda giderken biraz böyle durmanızı gerektirebilecek şekilde olabilir bence. Onun dışında gösterge panelinin üzerinde diğer şeylere ulaşmak kolay. Mesela otomobil müzik sistemini buradan e, direksiyon üzerinden de kontrol edebiliyorsunuz. Şuradan da. Yalnız bunlar gece aydınlatılmadığı için biraz böyle hani el alışkanlığı gerektiren e, detaylar. Onun için e, direksiyon üzerinden yapmak daha mantıklı.
Buradan direkt müzik sistemini açıp kapatabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Ama biraz daha fiziki tuş bence isterdi. Burada bir telefon kablosu şarj ünitesi var. Aynı zamanda iki tane çıkış var. Onun dışında burada orta konsol çok sade. Burada iki tane bardaklık var. Biri büyük, biri küçük. Aynı şekilde burası da oldukça ergonomik diyebiliriz. Burada bir ayarlı kol dayanağı var. İçi küçük de olsa bir göz var. Bu göz de kullanışlı ve ben şu kol dayanağının böyle yükseklik ayarının olmasını seviyorum. Çünkü ben elimi buraya koymayı seviyorum. Eğer sportif kullanmıyorsam burada durması faydalı oluyor. Gelelim Formentor iki litre motorun teknik özelliklerine. bin dokuz yüz doksan sekiz C C oldukça verimli bir motor. Dediğim gibi Volkswagen grubunda bolca kullanılan bir motor. Bu motoru neredeyse Volkswagen grubunun her markasında gördük. En son S üçte aynı motoru kullandım. Aynı güçteydi ve aynı performansa sahipti. Mesela Golf R'da daha yüksek bir güce sahip. G T I'de ise daha düşük bir güce sahip. Aynı motoru bu şekilde kullanıyorlar. Bir Cupra yapalım mı? Cupra ayarına gelelim. Neler değişiyor? Direksiyon hissi de değişiyor. Mesela daha böyle keskin bir direksiyona bürünüyor. Aynı şekilde ses tabii ki içeriden de olsa fark ediyor. Süspansiyon ayarı daha sert hale geliyor. Bu şekilde yolculuk yapıyorsunuz. Keyif ala ala. Hemen zaten viteste S modunu alıyor. Yani daha üst devirlere kadar çıkartıyor motoru. Böylece daha keyifli bir sürüş elde ediyor. Sport modu da var. Sport modunda da yine aynı şekilde biraz sesi var. Yine aynı şekilde süspansiyon biraz daha sert ama Cupra gibi değil. Mesela direksiyon hissi de değişti. Direksiyon daha yumuşadı. Konfortu aldığımızda ise tamamen böyle şehir içi otomobil haline geliyor. Süspansiyon biraz daha yumuşuyor. E, direksiyon biraz daha yumuşuyor. Ama kesinlikle çok yumuşak bir süspansiyon olmuyor. Offroad modunu hiç denemedim. Daha önce test aldığımda da denememiştim. Evet, direksiyon daha da yumuşadı. Yani tam böyle arazi moduna geçmiş oluyor. Ben bunu alanların daha çok Cupra modunu kullanacağını düşünüyorum offroad modundansa veya sport modunu kullanacağını düşünüyorum. Çünkü ben bu otomobili alsam öyle yapardım. Gelin bu canavarın beygir gücüne. üç yüz on beygire sahip bu otomobil ve torku ise iki bin devir dakikada dört yüz newton metre. Yani bu iki bin devir dakikadan itibaren dört yüz newton metre tork vermesi gerçekten çok başarılı. Ben bu homurtulu sanal da olsa otomobili gerçekten bu konuda takdir ediyorum. Otomobil iki yüz elli kilometrenin sınırlı. Burada hız göstergesinde üç yüz yazıyor ama iki yüz elliye sınırlandırılmış vaziyette. Onun dışında sıfırdan yüze ise dört nokta dokuz saniyede çıkıyor. Evet, yani baktığınızda aslında direkt S üçün birebir performans kardeşi olduğunu görüyoruz. Aynı motor kullanılıyor. Bırakın onu, aynı altyapı kullanılıyor. Mesela dört çarpı dört çekiş sistemi de aynı şekilde. Hangi aksa güç vermek gerekiyorsa ona güç veriyor. Bu aynı şekilde Volkswagen Golf'te de kullanılan bir sistem four motion olarak. Buna Cupra'da ise four drive diyorlar. dört çeker sistemi gerçekten sizi böyle güvende hissettiriyor. Mesela bir viraja girdiğinizde resmen eğer Cupra modundaysanız otomobil masa gibi O virajı çok rahat dönüyor. Hem bunda direksiyonun da hem de süspansiyonun çok etkisi var. Baktığınızda frenlerde bu Audi imzasını zaten görüyorsunuz. Hem disklerde hem de balatalarda Audi logoları var. Brembo disk seti var ama kullanılan işte disk ve balatalarda Audi logoları var. E, aynı şekilde mesela bir de görüş açılarından bahsetmek istiyorum. Aynaların konumu çok güzel. Ayaklı bir ayna kullanılmış. Bir kelebek cama ihtiyaç kalmadan çok güzel bir görüş açısı sağlanmış. Önden baktığınızda bu kaputun üzerindeki kat çizgileri gerçekten sportif bir otomobile bindiğinizi size anlatıyor. Umarım kameradan bu çizgileri görüyorsunuzdur. Gerçekten sürüş anında size keyif veriyor. Dışarıdan baktığınızda sıradan bir S U V gibi dursa da V Z logosunu gördüğünüzde bence bu otomobilden biraz uzak durmanız gerekiyor. Hele ki bakır renkli jantları ve diğer detaylara baktığınızda evet bu spor bir otomobil diyorsunuz. Zaten fren disklerinde ve Brembo kaliperleri de gördüğünüzde otomobil zaten yandan da kendini belli ediyor. Bu otomobilde mesela sürüş asistanları da bence oldukça doyurucu. Şöyle ki mesela bazı standart özelliklerden bahsedelim. Şerit takip asistanı, aktif hız sabitleyici gibi detaylar bu otomobilde mevcut. Aynı şekilde park asistanı da var. Donanım olarak gerçekten hem spor hem de konfor konusunda üstün olduğu gibi güvenlik konusunda da Formentor gerçekten bütün ihtiyaçları karşılıyor. Yani bu otomobil bu sınıftaki bence alınabilecek en iyi otomobillerden bir tanesi. Zaten çok da fazla kalmadı. O yüzden de kıymetini bileceğimiz otomobillerden bir tanesi olarak görünüyor. Formentor testinden benden bugünlük bu kadar. Diğer testleri de izlemek isterseniz mutlaka abone olun. Hatta önceki testleri de bizim listelerimize görebilirsiniz. Başka testlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.